Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani Fidanlar birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Taxi Simulator 2 oynuyoruz. Bugün taksici olacağız. Taksici olmanın zorluklarını ve kolaylıklarını öğreneceğiz. Hadi oyunumuza geçelim. Artmıştı. Dünyayı kurtarmak bir tek geçelim bunu ya, bana ne. Arttıysa arttı, bana ne. Evet. Oyunumuza başlamış bulunmaktayız. Bu oyunda ne yapıyoruz? Taksici oluyoruz. Evet, hemen bir tane taksici olalım. Evet, şu anda ben taksici. Ne yapıyorsun kardeş? Kara robla ada bak. Evet hanımefendi, taksiniz gelmiş bulunmaktadır. Evet. Taksimiz gel. Taksi geldi ama bak ben ondan önce geldim. Bak taksiyim, ben ondan önce geldim. Bana gelmen lazım. Bana ne oluyor? Ya bak arkadaşım, arabanı bekle diyor. Oğlum tamam gel bir. Neyse, ben gerçek bir taksici olmayı öğrenip geleyim en iyisi. Evet, taksici olmayı öğrendik. Ben gitmedim aslında. Ben zaten taksici olmayı biliyorum ya. Ya gidiyoruz adamların taksisine biniyoruz yani, bu kadar. Taksici olmak çok basit. Yine bir konuyu mükemmel anladım. Mesela drift yaparak gitmemiz lazım. Bunu da biliyorum. Drift yaparsak bize özel bonus veriyor. Bunu da biliyorum. Yani mesela şimdi ben arabamla gidip diğerlerinin taksisine bineceğim ve taksici olmuş olacağım. Yalnız benim arabanın içine etti bu. Ben gideyim. Ben gidemiyorum. Arabamı söktün. Ne yaptın arabama? Bir de arabama biniyor. Para yok mu kardeş? Para ver, para. Para vererek binersin. Oğlum ben şimdi şey oldum. Ne oluyor lan burada? Neyse ya, ben bir parkı gezmeye çıkayım bari. Oğlum adam gider ayak beni taksisine soktu ya. Bu ne biçim iş ya? Neyse, ben parkta dolaşmaya gideyim bari. İşte bir çeşme. Burada şapalak şapalak yüzebilirim. Hemen şapalak şapalak yüzme aşamamıza geçmemiz lazım. Ama bunun için bana taksi lazım. O yüzden ben taksiciyim. Burada sadece taksiler şapalak şapalak yüzebilir. Evet. Şimdi şapalak şapalak yüzmek için bana bir taksi lazım. O yüzden hemen taksimizi çağırıyoruz. Taksi. Taksi, ben seninle şapalak şapalak yüzmek istiyordum. Ne yaptın ya? Taksici. Yeni taksi oluşturalım. Tamam. Şimdi bunlar şapalak şapalak yüzmeye gidelim. Şapalak şapalak. Evet. Şapalak şapalak yüzmeye gidiyoruz. Şapalak şapalak yüzeceğiz. Yüzemedik. Ağaçları devirebiliyor muyuz? Oha. Oha, ağaç üstüme düştü. Ağacın altında Lego var. Evet, bu taksiyle kesinlikle herkes benim taksime binmek ister. Hemen aramızdaki diyaloğu size söylemeye başlayayım.
Beyefendi Taksim'e biner misiniz? Taksim'de mısın sen lan? Tamam hadi. Beni hemen rampaya götür. Hızlı ol lan bebe. Ya tamam. Gidemiyoruz ki. Arabam yamuk. Oğlum hızlı. Araba adam benim taksimi, adam benim adamımı çaldın diyor. Burada da kız var bak. Bu da gerçek insan. Beni rampaya götürmek için 7 saniyen kaldı. Drift lastiklerim olsaydı götürürdüm. Drift lastiklerim yok benim bir kere. Ana adam bize para vermeyecek. Ben boşa burada dirensem mi acaba? Neyse belki verir. La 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 la. Beyefendi hadi. İşte bu. İndiniz mi? Ne? Sürücü nerede mi? Lan seni istediğin yere getirdim. Bana para bile vermedi ya. Bir de diyor sürücü nerede lan? Sürücüyü sana bindireyim. Efendim evet efendim durun efendim. Tamam taksiye bindiniz işte efendim bir durun ya. Lan efendim taksi bindiniz işte. Daha ne zıplıyorsunuz? Sevinçten mi zıplıyorsun ya? Bak yeni taksi yapacağım senin için. Bak burada yarış arabası taksi bu. Gel. Taksime binmek ister misiniz beyefendiciğim? Alo. Taksime bineceğim mi lan? Lan oğlum. Taksime bin lan, Taksim'e bin. Oğlum Taksim'e bineceğim mi diyorum ben sana. Taksim'e binsene lan. Oğlum Taksim'e bin. Bak seni götüreyim şöyle, bin işte Taksim'e. Ne kadar zorlaştırıyorsun. Taksim'e gideceğiz sanki ya. Hadi hadi bin. Oğlum Taksim'e bin artık. Lan oğlum yürü git şuradan, binsene. Hadi hadi. Lan mal mısın oğlum, hadi. Oğlum hadi hadi. Arkadaşlar şunu bir taksiye bindiremedik ya. Oğlum taksiye binsen, taksiye bineceksin, ışınlanmayacaksın. Oğlum siz ışınlanmayı biliyorsanız taksiye niye biniyorsunuz? Mantık var, zeka var, mantık var ya. Mantı var ya. Oğlum bak senin işini bitiririm. Oğlum bak içimden geçme benim var ya. Ben gidiyorum. Aa. O ne lan? O ne lan? Ne? Bu benim arabam lan. Yürü git. Arabamı ver. Lan benim arabama biniyor. Za ben varım arabada. Sen nasıl bineceksin? X, D, X, D, X, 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 X. Bekle diyor. Tamam ben sürmüyorum ki. Bekle diyor. Tamam kardeşim gel bin ya. Boş taksiye niye binmeye çalışıyorsun sen? Arkadaşlar bu adamlar mal ya. Ben kendi taksimi yapıp buradan gitmek.
Adamı benim arabamı aldım. Yanlışlıkla. Tamam gel arkadaş, gel gel. Adam git, adam kayboldu. Ben böyle bir taksi şoförü görmedim ya. Dünyanın en iyi taksi şoförüyüm. Hadi kardeş binsene ya. Heh, bindim. Ben seni almak istemiyorum. Ben drift lastikleri almak istiyorum. Dur kardeş. Lan oğlum arabamın motoru gözüktü bak. Rengarenk boyamıştım bir de ben o motoru ya. Dur kardeşim ya. Her gün yeni taksi almak zorunda mıyım ben ya? İstediğim yerde de doğrultamıyorum şu taksiyi. Ne biçim bir cümle oldu değil mi? Hadi taksicim git. Efendim adamsın efendim taksi. Taksiyle konuşacaktım. Neyse. Bu ne lan? Drift atma lastiği lazım bize. Evet hanımefendi, nereye gitmek istersiniz? Beni hemen küçük adaya götür. Ne? Küçük ada mı? Ya küçük adaya biz seni nasıl götüreyim küçük adaya? Çok uzak orası. Sen orada ne yapacaksın? Bomboş yer orası. Bomboş yerde sen ne yapacaksın? Bana bunu söyleyebilir misin? Ya iş güç ver ya. Oğlum bomboş yerde ne iş gücü lan? Sen mal mısın? Bomboş yerde iş güç var diyor ya. Arkadaşım senin işin gücün ne olur biliyor musun? İşin gücün olur yani. Ama bu adada iş güç olmaz. Bu adada sen karşılaşsan ancak bir kişiyle sıkıntı yok diyor bir de. Lan taksi benim tabii yok. Zenginiz diyeceğim, 5 kuruş yok. Ya hayır, 5 kuruşum yok ya. Ben zengin olmak istiyorum. 20 saniyem kaldı. Ben 20 saniyede şuradan şuraya giderim. Kesin giderim. Gidiyormuşum bir de. Gidemem. İmkansız. Hadi taksi. 92 ile gitmek nedir ya? Taksi bas. 100'e bas. 80'e bas. 80'e basma. 180'e bas. Taksi. Taksi. Zaman bir. Zaman be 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 be. Hayır hayır hayır. Zaman bitti. Yetiştiremedin geri zekalı. Ya ben seni gibi adamı ne Hadi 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 İn ablacım, beni uğraştırma ablacım. 10.000 lira verdi ben. Benimle mi geliyorsun ablacım? Ya adam indi geri geliyor. Bu ne biçim bir iştir ya. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden arabadan indim gidiyor. Şarkının devamını biliyordum ama. Ya kardeş biz de biraz modifiyeyi hak ediyoruz diyeceğim. Ben arkaya oturmuşum ya. Neyse biz de biraz... Lan oğlum inme arabadan.
Biz de birazcık modifiyeyi hak ediyoruz yani. Mesela drift lastikleri alabilirim. Çarpmayaydım iyiydi. Woohoo! Hadi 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 hadi. Mesela ben şimdi drift lastikleri istiyorum. Bana drift lastikleri verir misin? Garajdan mesela drift lastiği var mı? Bana drift lastiği ver. Bu ne? Motor. Bu ne? Lastak. Ben bunu istemiyorum. Bu ne? Bu ne lan? Motorumu güçlendirecek param bile yok. Neyse. Ben de diğer tarafa giderim. Acaba burada ne satılıyor diye. Taksiyle kapı kapı gezmek nasıl bir iştir ya? Hayır, biri geliyor. Ben ondan önce gireceğim. Galiba biri geliyordu yalnız. Bu ne? Roket. Ha! Arabaya ben neden roket alayım lan? Küp alayım ben arabaya. Tamam, küp aldım. Çok iyi oldu. Arabaya ben neden küp aldım ki? Yeni parçalar gelecekmiş taksiye. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Eski ip mi? He, bu şey. Çarptığımızda diğer şeyleri yani yolcuların zarar görmemesi için gibi bir şey. Tamam kardeş, sıkıntı yok. Dur, yeni parçalar gelecekmiş. Ne o yeni parçalar, bana göster. Hayır, geri gitme. Yeni parçaları bana göster. Oha, iki tane şey birden geldi. Ne oluyor? Yeni parçalar ne? Bana yeni parçaları göster. Galiba diğer tarafta yeni parçalar. Lan kardeşim ne yaptın ya? Yeni parça alacaktım ben ya. Heh. Tamam. Şimdi ben buradan mouse nerede? Mouse kay. Ya ben böyle işin. Oyuna tekrardan girdim arkadaşlar. Bu adam neden uçuyor lan? Beyefendi, Taksim'e binmek ister misiniz diyeceğim. Siz uçuyorsunuz, boş verin. Allah Allah ya. Adamlar uçmayı bulmuş, taksici arıyorlar bir de ya. Bakın şimdi size drift kanalımı göstereceğim. İşte bu drifttir. Bak şimdi bak bak drift'e gel ya. Oğlum arabamın önünde benim küp ne arıyor lan? Arabamın önüne küp koymuşum, haberim yok ya. Ne? Ablacım size bir drift çakayım mı? Bak şimdi bak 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 drift geliyor. Bak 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 bak. İşte bu drifttir abla. Öğren öğren. Biraz fazla drift çektim sanırım. 2 saat buraya gelemedik.
Ablacığım ben senden bir başı adam abla yok. Abla teleportu bulmuş taksiye biniyor ya. Bir de diyor dünya niye tehlikede? Teleportu bulmuşsunuz, bizi niye uğraştırıyorsunuz ya? Burada benzin yakıyorum ben ya. Oğlum ben adamı ezdim lan az önce. Nasıl yaptım lan ben onu? Vay anasını. Adam adama bindi ya. Kız kıza ne biner? Ne diyorum ben ya? Neyse ben taksiciliğimi yapayım. Bu ne biçim iş? Hadi be yaparsın be. Hadi hadi hadi. Ya yapamazsın. Ben senin gibi taksinin de sen o tüküremedim de. Neyse ben tüküremiyorum. Boş verin. Şimdi bilgisayara falan geliyor. Senin gibi taksinin tüh. Senin gibi çöpün ona da tüh. Birazdan yemek yiyeceğim var ya, sonra geri geleceğim. İşinizi bitireceğim oğlum. Hadi bakalım taksiler kavgası çıksın burada. İlk amcacım bak drift böyle. Drift böyle değil. Bir daha çekeceğim şimdi. Drift böyle. Ben drift atamıyorum artık ya. Nedense. Abi o kadar dolandırdık sokak sokak, sonra geç kaldık. Lan taksiden kan çıktı. Gel lan buraya. Oğlum kimdi lan o bana çarp? Lan benden ne oluyor? Ben bu şehirde ne olduğunu çözemedim. Ben şehirden ayrılıyorum ya. Yanlış tuşa basmışım. Neyse. Hadi bakalım. İlk kim bu güzel taksiye binmek ister ha? Ha ha ha. Benim için kavga etmeyin. Taksi için edin. Hadi hadi hadi, kim binmek ister? Kim biniyor lan? Sen binecek mi? Binecek mi? Sen binme, dur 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 dur. Taksi kavgası çıkacaktı burada. Dur dur, diğerine de bir sorayım, dur. Bir dur bir dur bir dur. Bekle mi? Heh tamam, gel sen de bin gel. Bakalım kimin adam ışınlanmayı adam sen ışınlanmayı bulmuşsun. Ben diğerini alırım, boş ver sen. Oğlum taksiler burada yapmayın bari ya. Ablanın taksisine benim taksi nasıl bindi ya? Böyle bir şey olamaz. Taksime bineydin kardeş. Ne yaptın ya? Ben artık yaşayamıyorum ya. Tüm işleri, her şeyi taksilere bırakıyorlar ya. Ben dünyaya elveda ediyorum. Elveda dünya. Ben gidiyorum.
Ben gidemiyorum. Birazcık güç toplamamız lazım. Drift yaparak güç topladık. Ve evet, güç toplamış bir şekilde geliyorum. Elveda dünya. Bu ne ya? Tamam, şimdi olacak, şimdi olacak. Hadi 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 hadi. Elveda. Ya bu ne biçim iştir ya. Veda da etmeyeceğim artık dünyaya. Bu ne ya? Hadi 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 hadi. Elveda dünya. Aa, tersten veda ettik ama olsun. Ben bir kere daha dünyaya veda ettim. Artık hazırım. Lan dur. Tamam. Hadi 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 hadi. Dünyaya veda ediyorum. Edemedim ya. Bu hızla da dünyaya veda edemedim ya. Bu ne biçim iştir ya. O kadar 90'da falan git. Dünyaya bir veda bile edeme. Bu ne ya? Hadi şimdi olacak. Elveda dünya. Aa, şimdi hiç olmayacak galiba. Hadi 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 atla şuradan, atla hadi. Lan oğlum bu ne biçim bir pozdur ya. Geri git. Geri git. Ben gidiyorum. Aa, taksi benden önce gitti lan. Sanki sürücüsü olan Keko. Böyle de olmaz ki ya. Ben dünyaya bir veda edecektim. Onu da yapamadım ya. Hadi yapacağım lan. Yapacağım oğlum, yapacağım. Ben onu kafaya koydum mu yaparım. Geri git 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 git. Bu sefer çok geri gittim. Hadi bakalım. Şimdi yapacağım. Koşun. İnşallah caddelerden taksi geçmez. Dönme sakın. Hadi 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 uçsana lan gerizekalı şey. Uçmuyor bu. Tamam geliyorum. Uçmuyor bu arkadaşlar ya. Arkadaşlar o zaman onu neyse. Arkadaşlar o zaman bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. O zaman hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.